Adamlardaki paraya bak. Adam depo satın alıyorlar. Bizim parayı çalıp depo satın alıyorlar. Lan ben buna çok sinir oldum ha. Gideceğim o parayı alıp hepsini alacağım lan. Gidip belki kendimize biz depo alırız. Bunları mı alsın? Aa, oradalar. Bekleyin, gizli gizli izleyelim. Akşam olmasını bekleyeceğim. O sensei mi lan? Ulan sensei. Ölmedin mi lan? Ölmedin mi? Pislik herif. Akşam olmasını bekleyeceğim. Bunlara o zaman size hesabını sorarım. Ama ben de canım kaşınıyor ha. Gizli gizli gideyim ki akşam oluyor zaten. Şöyle bir gidelim. Kaç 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 kaç. Gerilerde biz duralım. Ağacın önünde. Ne oluyor lan? Uyu ya. Oo, sabah olmuş lan. Bu ne güzel gün be. Lan. Terminator, senin burada ne işin var? Allah. Gördünüz gördünüz beni. Gel lan buraya, gel buraya. Senin burada ne işin var yabancı? Abi, abi öldür de öldüreyim. Öldür aslanım, öldür. Terminator. Sana son günden sonra bayağı güçlendi. Lan. Terminator bu mu abi? Cellat kardeşler. Şu Terminator'un işini bitirin de. Ondan sonra biz işine bakarız. Lan bakın. Yanlış yapmayın, saldırın. Saldırmayın bakın. Gebertirim sizi. Lan sen kimi gebertiyorsun? Kimi gebertiyorsun lan sen? Sen bizim aldığımız eğitimleri bilsen. Ulan siz dünyanın en güçlü pitbull'uyla öyle konuşabileceğini sanıyor musun lan? Ne güçlü gelsin, dur. Dur lan, ısırma. Ne güçlü gelsin lan, dur. Dur lan. Ah. Ne güçlü gelsin, ondan sonra saldıracağız. Avaniyam. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Pitbull Terminator hayatında arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Pitbull Terminator bugün ikiz cellat kardeşlerle dövüş yapacak. Bakalım kim kazanacak. Haydi izleyip göreceğiz. Bakalım bu dövüşü kazanan kim olacak? Arkadaşlar, okul açıldı. İnşallah okulunuz mutlu geçer, huzurlu geçer. Ben de okula başladım. Hoşçakalın, mutlu kalın diyerek başlıyoruz.
Lan geberteceğim lan sizi, geberteceğim. Sen cellat kardeşler. Sen be. Sen cellat kardeşleri hafife aldın ha Terminator. Cellat kardeşler. Modumuzu açarsak seni gebertiriz. Cellat kardeşler modumuzu açarsak seni gebertirim. Böyle konuşuyoruz aynı. Ulan bana bak lan, tosun dönme bana. Kardeşim de doğru konuş, seni gebertirim lan. Dur lan, sen bana mı diyorsun lan onu? Hayırdır lan sana, ben kardeşim ben saldıracağım ha. Pardon kardeşim, pardon, seni ısırdım. Ben buna var ya direkt dalarım ha. Bu kim lan? Bu kim oğlum? Bu kim lan? Buna ben var ya, ben bunu gebertirim lan. Gebertirim lan ben bunu. Hayırdır lan bu? Kim lan bu? Kim? Ne yap? Ah! Kaçmam lazım, kaçmam lazım. Kaçma lan, gel buraya. Geberteceğim seni. Gel lan buraya. Bizden hızlı olamazsın. Hızlı olamaz. Allah, kaç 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 kaç. Kaçım kaçım kaçım. Böyle yapacağız. Gel lan buraya. Ulan kaçıyorum, kaç kaç kaç. Çocuklar paraya doğru gidiyor, koşun. İşte bu, işte bu, işte bu. Al, al buraya, kaçıyorum kaçıyorum kaçıyorum. Gel lan buraya, gel buraya. Yakalayacağız seni, yakalayacağız. İşte gel buraya, yakalayacağım. Allah, koş koş koş. Koş, koş, koş. Lan lan buraya çıkacağım. Sıkıştın Terminator. Kardeşim neredesin? Gel lan buraya Terminator. Geberteceğim seni, kaçma. Kaçma. Artık yeter. Artık dur. Size ben bir hoşça kal diyorum, kaçıyorum. Aa, üzdü lan beni. Lan, lan sana bunun hesabını sorurum Terminator. Sana bunun hesabını sorarım. Aa, kafam. Terminator. Koş kardeşim koş. Yakalayacağız onu, yakalayacağız. Tamam kardeşim. Beni hızlı, beni takip et. Terminator. Seni yakalayacağım. Benim hız eğitimim var lan. Hız eğitimim.
Hayır. Ulan siz arenaları Fatih'i Terminatör'ü tanımamışsınız lan. O paraların hepsini alacağım. Hepsini. Şimdi gidiyorum. O nerede lan? O küçük starıdır küçük. Terminator dur. Neresinden küçük. Küçük. Çıkma. Oo, Sensei. Sana ne diyor? Gebertelim şunu sensei. Geliyorum lan, onu döveceğiz. Neredesin lan? Buradayım lan. Aha burada. Oo, dur dur dur. Şey, dur, saldırmayın saldırmayın. Sensei. Ne oldu lan? Gel buraya. Patimi öpersen seni affederim ve cellat kardeşleri yem etme. Cellat ısırığı gelecek sensei. Evet tamam tamam. Uzat patini. Uzat patini. Yapacağım, yapacak bir şey yok. Hayır, yakalayın onu. Aa, sensei misin? Lan sen kimsin de ben senin patini öpeceğim. Enayi. Enayiler. Ben size paraları kaptırır mıyım? Enayi. Neyse şu dağlara çıkalım. Dağ ait eğitimimiz var sonuçta. Dağlara çıkmayacağız da nereye çıkacağız? Oni. Ulan benden bu hareketi bekliyor muydun sen senin patini öpecek? Yani benim öyle bir şey yapmam bekliyor. Çünkü abo. <laughs> Ağlayacağım. Anılarım depreşti. Anılarım. Yarınki videoda buraya gideceğim. Güzel bir like atın. Terminator'un anılarını isteyin. Yarınki videoda buranın anısını anlatacağım. Ben burada büyüdüm. Çocuk. Burada çok tanıdığım, çok sevdiğim dostum Albay'ı kaybettim. Albay. Videonun sonu. Evet arkadaşlar, güzel Pitbull Terminator'ın altında arkadaşlar. Pitbull Terminator bugünkü videoda Cellat kardeşleri dövdü. Ve arkadaşlar Cellat kardeşler dövmedi de yani parayı çaldı mı çaldı. Onları kandırdı arkadaşlar. O zaman arkadaşlar kanalıma abone olmayı, like atmayın. Arkadaşlar buranın videosunu istiyorsanız buraya 5 like atın. 5 like yani 5 like. Hatta 3 like atın yeter. 3 like de buranın yeni videosunu atacağım. Hadi bakalım. Bay bay.